Burdur'a gitmesi gelmesi beş gün. Beş gün içinde evdeki bütün eşyalarını alacak hali yok. Ben de diyorum ki o kadının hala ayakkabısı, çantası, pijaması sizin evde değil miydi?
Vallahi hiç hatırlamıyorum.
Hatır işine gelmiyor, işine.
İnanın hatırlamıyorum ya. Ben diyorum bak hani tekrar gelir belki geleceğim dedi gelir diye evi boşaltmadım zaten.
Hayda.
Üç ay durdum yani.
Bir daha aramaya tenezzül etmiyorsunuz. Şimdi de diyorsunuz ki ben üç ay o evde geri döner diye bekledim. E bu ne periz, bu ne lahana turşusu?
Her gidenin arkasına aramam gerekmez ki ya.
Bu senin yaşadığın bayan.
Benim bir sürü beraber olduğum bayan insan var burada.
İşte böyle.
Bizde bir sıkıntı var. Ben anlamıyorum.
Bizde olduğunu düşünmüyorum vallahi sıkıntının.
Şimdi bu da bir enteresan bir iş. Ee, bir kere on üç yıldır bu hanımefendi ortada yok. Zaten artık ailede on üç yılın sonunda ümidini kestiği için aramızda Fatma Çelik'e dair, yaşadığına dair hiçbir iz yok. Dün de gösterdik.
Müge Hanım,
İnşallah bugün gösteririz şurada denir ama yok.
Müge Hanım bugün çok güzelsiniz.
Hı?
Çok güzelsiniz.
Ay canım benim çok teşekkür ediyorum ya.
Evet.
Bu kadar şeyin arasında onu ay kıyamam.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Türkiye'nin gururusunuz.
Çok çok naziksin. Estağfurullah, hepimiz öyleyiz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hepimizden. Şimdi e, on üç yıldır ortada yok. Hiçbir kaydı vesairesi yok. Eğer böyle bu gece kulüplerinde falan çalışsaydı tabii belirli izinler çıkartılması lazımdı. Yani ne bileyim polis baskını olur. Bir şekilde kayda geçerdi bu kadın. Kay- kaydı yok. Şimdi Denizli'de konuşulan evet sevgilisinin onu öldürüp bir yere gömdüğü şeklinde. Fakat Veli Bey de diyor ki ben e, taksici bir kere benim evime getirdiğine emin mi? Taksicinin benim evime getirdiği ne malum. Aslında öyle demiyor da onu da ben söylüyorum şimdi.
Evet.
Ee, onu da demiyor. Fakat Veli, Veli Bey'de de anlayamadığım veya bir kadını bir şehirler arası yoldan gelirken sen eğer arıyorsan neredesin neredesin diye. E sonra gelip gelmediğini bir daha aramaz mısın? Bir ertesi gün aramaz mısın? Ya da iki gün belki trafik kazası geçirdi. İnsan bir aramaz mı yine de beraber olduğu kadını? Geleceğim diyor yarım saate kadar gelmiyor. İnsan bir merak eder. Kadın ya da erkek arkadaşımız da olabilir, akrabamız da olabilir.
Kim olursa olsun.
Veli Bey hiçbir arama çalışması yürütmemiş. Ee, Veli Bey, Veli Bey hakkındaki iddiaları söylüyorum. Veli Bey diyor ki ben hayatıma birçok kadın girdi. Kötü ayrıldık. Sanırım herkese de kötü ayrılmışsın. Nedense. Ee, kötü ayrılanlar da benim hakkımda kötü konuşuyorlar. Ona da varım. Ama Denizli'de senin böyle bir namın yürümüş. Veli Bey ben bunu sana söyledim. Denizli'de bu camianın içindeki herkes senin Fatma'yı öldürüp bir yere gömdüğünü konuşmuş. Bunun senin kulağına gelmemesi de mümkün değil bu saate kadar. Evet evlenmişsin, yeni bir hayat kurmuşsun falan ama e, geçmişte işte her zaman geçmişte kalmıyor. Bugün Fatma Hanım'ın annesi de aramızda. Aslında konunun konuya siz daha vakıfsınız. Ve işte taksi şoförü Osman Bey de burada. Şimdi taksi şoförü Osman Bey'le yaptığımız röportajı ben size önce bir izleteyim. Ee, orada önemli olan şu.
Sen miydin?
Benim teyzem.
Bak unuttum yüzünü.
Yani Osman Bey işte getiren kişi.
Ben zaten bir kez gördüm sizi teyze de.
Evet, sağ ol. Sofra attım, yemek yedirdim.
Evet, çayınızı da içtim, yemeğinizi de yedim yani.
Orada konuştuk. Hatta Fatoş turşu falan yedi, ben aşırı hamile sandım.
Bilmiyorum. Bundan başka hiç kimse yapmadı. O vardı, telefon öyle kapandı.
Doğru.
Hadi bir izleyelim Osman Bey.
on üç yıl önce kaybolduğu gece Fatma Çelik'i Burdur'dan Denizli'ye götüren taksi şoförü Osman Okay'dı.
Fatma Çelik'in ablası tanıştırdı zaten bizi. Fatoş diye tanıştırdı. Bu benim kardeşim. Bundan sonra burada çalışacak dedi. Burdur'da çalışıyordu. Bir gün telefon açtı Ebru ablası. Ben Denizli'ye gideceğim diye. Tamam dedim. Otele gittim. Kardeşi Fatoş da vardı. Denizli'ye götürdüm ikisini. Ondan sonra Ebru'nun eve götürdüm. Evinde annesi, kardeşleri vardı. Çıktık, birer bardak çay içtik. Ebru dedi ben burada kalıyorum. Kardeşim tekrar geri götürüyorsun, o çalışacak dedi. Fatoş'u aldım oradan. Burdur, Burdur'u getirdim. Otelde kalıyordu. Oteli bıraktım. Tekrar ben iş yerime, garajı döndüm. Tam olarak saatini bilmiyorum ama iki iki buçuk civarlarında tekrar aradı Fatoş. Otele vardım. Ağlayarak aşağı indi. Denizli'ye gideceğiz dedi. Tamam dedim. Aldım Fatoş'u. Yola çıktığımızda bir şahıs aradı. Kim aradığını bilmiyorum tabii. Kulak misafiri oldum. Fatoş Hanım ağlayarak beni aldattın diye bu kelimeleri konuştu. Sonra gelince konuşuruz. Tekrar kapattı Fatoş Hanım. Sadece karşı taraf aradı. En az iki üç sefer aradı. Serinhisar tarafında bir tekrar aradı. Neredesiniz diye. Serinhisar dedi. Karşıya cevap verdi. Tekrar kapattılar. Sonra bir daha aradı. Neredesiniz diye. Denizli'ye girmek üzereyiz. Denizli'ye girdik. Ben adresi bilmediğim için Fatma Hanım tarif etti yolu. Deniz'de bir, iki, üç tane üst geçit vardı geçtiğimizde. Sol tarafı bir yere döndük. Sokak arasına. Sonra bir bina önüne geldik. üç dört katlı bir bina vardı. İnmeden önce bana tembih etti. Kardeşim Ebru'yu bir şey söyleme dedi. Bilmesin dedi buraya geldiğimi dedi. Ben sabahleyin tekrar otogara gelip beni alırsın. Oteli bırakırsın dedi. O şekilde indi. Bahçe kapısını açtı. Dış kapıya geldi. Oradaydı. Ben o şekilde geriye döndüm oradan.
Söylediğine göre Fatma Çelik geri
Şimdi ben şunu anlamadım. İki kardeş mi? Bir de Ebru da var yanlarında, öyle mi?
Evet.
Ebru ve Fatma. Şimdi siz Denizli'de yaşıyorsunuz aslında değil mi? Yani
Ben Burdur'da.
Deniz'de yaşamıyorum da babasının hastalığı yüzünden
hayır. Hayır.
Seni sormuyor.
Deniz'de yaşıyor.
Şimdi dur ondan bahsetmiyorum.
Taksiciye soruyor.
Fatma Denizli'de yani.
Evet.
Evet.
Denizli'desiniz.
Evet.
Şimdi siz Denizli'den Ebru ile Fatma'yı Burdur'a götürüyorsunuz öyle mi?
Hayır, Burdur'dan Denizli'ye götürüyorum. Şey, iki kardeş.
Buldurdu.
Ebru'yla.
Siz Burdur'un şoförü müsünüz?
Evet.
Siz Burdur'dan alıyorsunuz, Denizli'ye götürüyorsunuz.
Evet.
E tamam o zaman Ebru ile Fatma beraberler takside.
Aynen.
Tamam sonra siz nasıl Fatma ile yalnız kalıyorsunuz ben onu anlamadım.
Ebru dediğin nimetti.
Fatma'yla.
Sen öteki kız kardeşimle karıştırıyorsun.
Nimetti, karıştırdın.
Nimet o. Şimdi bağlanacak o da.
Nimetti.
Tamam.
Bak şimdi bağlanacak, nimetle birlikte getirdin. E, Ebru dişinden ameliyat oldu.
İşte gerçek ismini bilmiyorum teyzeciğim. Ben Ebru olarak biliyorum.
Evet. Dişinden ameliyat oldu, yatıyordu.
Tamam o Ebru diye Ebru olsun. Yani Ebru ile Fatma'yı Burdur'dan siz Denizli'ye getiriyorsunuz.
Evet.
Tamam üçünüz berabersiniz.
Aynen.
Tamam sonra siz nasıl Fatma ile yalnız kalıyorsunuz onu anlamadım.
Fatma'yla annesinin evini, kendi Ebru'nun kendi evini getirdim ben.
Tamam.
Çarşıdaki meydandaki yani.
Benim eve geldiler.
Annesi de vardı.
Tamam.
Hatta birer bardak çay içtik.
Ne kadar Burdur Denizli arası?
Ka- aşağı yukarı yüz kırk beş metre şey.
Ha, yakın ee.
İki, iki buçuk saat ancak sürer zaten.
Tamam, getirdiniz.
Tekrar ben burada kalacağım dedi, zaten eşyalarını almıştı Ebru. Eve getirmişti.
Eşyası da şu kadarcık bir valiz.
Yani otelden çıkmıştı, Burdur'daki
Bir valiz mi ne işte.
Ha.
otelden.
Tabii ki.
Gelmişti, evet.
Sadece bir Fatoş'un eşyaları kaldı, kaldı Burdur'da, otelde.
Otelde.
Ha, Fatoş getirmemişti eşyalarını.
Fatoş getirmedi.
Orada kalmıştı.
Fatoş çalışmak için kaldı.
Ha.
Kalacak yani daha doğrusu. O gezmek amacıyla geldi gitti benden.
Nerede kalacak?
Fatoş, Fatoş
Fatoş nerede kalacak?
Otelde.
otelde kalacak ama evde niye yatamıyor biliyor musun? Veli'den korkusuna yatamıyor.
Bir dakika. Yani Fatoş yani Burdur'da çalışmaya devam mı edecekti?
Evet.
O sadece ablasıyla beraber bir Denizli'ye geldi.
Yani tekrar.
Tamam, siz de onları Burdur'dan Denizli'ye gelince yukarı çıkıp bir de çaylarını içiyorsunuz.
Evet.
Sonra abla evde kalıyor.
Aynen.
Saat kaç oluyor?
Yine akşam hava karardı canım.
Tamam. E sonra siz...
Tek, tekrar Burdur'a geldim.
Heh. Fatma'yla.
Fatma'yla oteli bıraktım Fatma'yı. Otelini bıraktım.
Tamam.
Tekrar ben taksi durağıma geldim.
Tamam. Sonra aynı gün mü yine size Fatma aradı?
Aynı gün, o gün ben nöbetçiydim zaten otogarda.
Aynen.
Ha.
Saat iki, iki buçuk civarlarında tekrar aradı. Ağlayarak bir şekilde. Dedi Osman dedi, otoga- şeye gelebilir misin? Otele gelebilir misin dedi. Tamam dedim ben. Otele vardım tekrar.
Ha, şimdi anladım. Yani Fatma o gün iki kere Burdur Denizli, Burdur Denizli yapıyor.
Evet.
Evet, evet öyle bir yanlış anlaşılma var.
Evet.
Evet, sonra yani siz ikinci kez o zaman Fatma Hanım'ı alıyorsunuz. Sabaha karşı iki buçuk gibi
Tekrar Denizli'ye gittim.
Evet.
tekrar Denizli'ye götürüyorsunuz.
Aynen.
Evet.
Şimdi Veli Bey benim evime mi götürdü? Tabii emniyet yetkilileri Osman Bey'le onun e, şeyini yapmışlar. Yani Osman Bey'in bıraktım dediği yer Veli Bey'in evi.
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 Evet. Herhalde.
Onun evinin önü. Yani o...
Fatoş'un evi.
Kimin evi olduğunu bilmiyorum yalnız sadece.
Belli ki oraya getirdi.
Tam siz biliyorsunuz da emniyet biliyor yani.
Beraber durdukları ev.
Onu çek etmişler onlar.
Evet.
Evet.
Çünkü Fatma, sözünüzü kesiyorum da Fatma tarifi üzeriyle gittim ben o eve.
Hmm.
Çünkü kendisi bildiği için.
Tamam, düşün, reklama gelelim. Bundan sonrası da var. Veli Bey de bağlanacak. Veli Bey'in de e, işleri bozuluyormuş, öyle demiş. E, Veli Beyciğim yani işlerin bozulacak bir şey yok. E, ben senin yerinde olsam, ben mesela taksi şoförü buradayken gelirim kendime şeyim olsa, sen nereye bıraktın, bıraktın mı bırakmadın mı diye Osman Bey'le de yüzleşirdim şahsen. Ben kendimden eminsem.
Kendimi de d- doğru ifade
Yani.
Aynen.
Ederim, evet, niye etmiyorsunuz ki?
ederdim burada.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.